Bir kere öncelikle şunu söylemek lazım ki biliyorsunuz bizim en temel gıdamız su. Literatürde su zehirlenmesi diye bir şey var. Yani suyu bile uygun dozlarda vermezseniz bize zarar verebilir. Dolayısıyla ozon gibi doğal bir madde bile olsa uygun dozlarda olmazsa tabii ki sıkıntı verebilir. Literatürdeki, geçmişteki sıkıntılı olaylara baktığımızda hepsinin aslında denetimi olmayan, kaçak klinikvari görüntü verilmiş yerlerde yapılan şeyler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Sağlık Bakanlığı'ndan özel yetki almış, bu konuda uzmanlaşmış, bu konunun özel eğitimini almış hekimler tarafından yapılan ozonda herhangi bir problem olmamaktadır. Şimdi burada ozon jeneratörü dediğimiz cihazlar kullanıyoruz. Bir kere uygun cihaz olması çok önemli. Yani burada kaçak yerlerde bir kere cihazlar uygun değil. Dolayısıyla o cihazlar kalibre edilmiyor. Dolayısıyla da uygun dozlar ayarlanması çok zor olabilir. Bizim örneğin Sağlık Bakanlığı yetkili kliniklerde bu belli aralıklarla düzenli kalibrasyonu yapılır cihazların, düzenli denetimleri yapılır. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı olma ihtimali olmaz. Ozon ve de aslında bütün tedaviler hakkında söyleyebiliriz. Lütfen Sağlık Bakanlığı'ndan yetkilendirilmiş o konunun uzmanları tarafından, Sağlık Bakanlığı'ndan düzenli denetime tabi olan hastane ve kliniklerden, resmi kliniklerden lütfen tedavi alsınlar.